Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle yani ilk videomuz Eerskıraft videosu çekeceğiz. Ben şu an Eerskıraft'a giriyorum.
Ben de girdim arkadaşlar. Şu an ben hazırım. Yolladım ben Doruk'a. Doruk.
Ahmet ben yolladım ben.
Tamam.
Ahmet benimkine girecek. Kendisi yollamış bana da. Şimdi Create yolladım Ahmet'e. Şimdi ev yapacağız Ahmet'le. İlk önce ben şu eşyalarımı sandığa koyayım. Şöyle koyayım. Şunu da yok, bu kalsın, tarla yaparız diye kalsın. Buradan bunu alacağız. Tamam. Ahmet şimdi ev için bu eşyalar var.
Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ne olur.
Ne olur like alıp abone olun. Şimdi oğlum niye eşyaları bana atıyorsun?
Affedersin.
Neyse. Şunları koyayım. Şunu atalım.
Arkadaşlar Ezgi de girecek.
Ezgi şu an girdi.
Bu Ezgi bak zombi arkadaşlar. Ezgi zombi zombi zombi.
Ben zombi kim?
Atma bana, atma bana.
Yok, ben sadece açıyorum direkt aşağı.
Ezgi şu an yukarıdaki bu.
Evet arkadaşlar, ben böyle oyunu
Şimdi
Doruk beni de göster.
bu, Ahmet de bu.
beni
Merhaba arkadaşlar. Like atın, abone olun, bildirimleri açın.
şeyden yapıyor ama evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bu ilk videomuz olduğu için biraz kısa bir video olacak. Hemen evi yapalım. Şimdi Ahmet beni izleyin.
Şu an hangi blok alacağımızı bilmiyorum.
Hatta
Ben çöle git diyorum arkadaşlar.
evet çöle gidiyoruz zaten. Gelin.
Piramit bulalım.
Piramit değil mi yaşıyor?
Aa, köy buldum, köy buldum arkadaşlar.
Tamam, köy bulmuş Ahmet.
Köyde yaşayalım o zaman biz.
Tamam, şu demirci benim, demirci benim.
Evet.
Ya hayır benim. Demirci benim. Hayır.
Ahmet sandıkta ne buldun?
3 tane demir, bir tane de elmas gözlük. Bunlar işime yarar. Yani 3 tane altın. Bunlar da artık.
Hı. Şimdi burada bir tarla var.
Tarla bizim olsun o zaman. Köyden.
Ben kendime bir ev yapacağım. Yani ev yapacağım kendime. Nerede yapsam köyün tam burasında yapacağım. Kimseye söylemeyin arkadaşlar.
Tamam.
Ben de yer biliyorum.
Efsane bir ev olacak.
Benimle yap.
Ben buraya düşmek istemiyorum.
Tam demircinin üstüne bir ev. Şunları koyayım. Tamam. Oraya cam koyacağız.
Arkadaşlar
Buldum.
Ezgi istersen bizimle kalabilirsin.
Aa, sağ ol. Kimle kalayım? Ahmet'le mi Doruk'la mı?
Biz aynı yerdeyiz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben
Şimdi burası bizim sığınak yerimiz olacak. Gerçek ev değil.
merdiveni aldım. Düşeyim mi merdiveni aşağı katta?
Hayır.
Burası
Niye?
Çünkü orası olmayacak.
sığınak yer olacak burası.
Üstte nasıl çıkacağız? Olacak işte. Ne kapısı açılıp duruyor? Bir dakika. Demirciye mi girmişler? Demirciye girdilerse yani ben onları ya öldürürüm ya da çıkartırım şöyle.
Şimdi buraya yatak falan koyacağım. Buradan
Arkadaşlar oyunun açık, yani oyunun yüklemek istiyorsanız linke tıklayın.
Ama
yani Ahmet. Yani arkadaşlar biz link yolladık mı bilmiyoruz ama Eerskıraft oyunun adı. İsterseniz oynayabilirsiniz.
adı Eerskıraft.
Evet.
Böyle bir sığınak yer oldu. Şimdi kendimize ev yapalım.
Ben de
Nereye yapacağız?
Bilmiyorum ya.
orada herkes yaşasın.
Yani köye yakın bir yer olsun.
Tamam.
Şimdi neresi olabilir?
Bir de kaktüs döşeyelim biraz da etrafına evin.
Neresi?
Böyle.
Ya böyle düz bir alan varsa ya da yoksa böyle düz bir alan olmasına gerek yok aslında.
Ben biliyorum düz bir alan yeri.
Bu ev olabilir. Bu. Şimdi bunu
Burası ev değil ki. Cami o.
göreceksin.
Cami değil.
Ev yapacağız ama.
Tamam, ben cami.
Ev olacak burası.
Burada birisi var. Çıkar mısın abicim? Çık çık.
Bu arada gerçek hayat gibi oynamıyoruz. Çünkü gerçek hayat modu da var bunun. Şu an gerçek hayat değil. Gerçek hayatı da oynarız.
Gerçek ama değil. Ama bir gün yaparız arkadaşlar. Siz yoruma atın, biz istediğinizi yaparız.
Allah düştüm.
Ama bir yorumlara bakmalıyız. Yapabildiğimizi yapacağız. Yani ben yeni çektiğimiz için daha ben iyi bilemiyorum.
Yani yorumları biz nereden yapıyoruz bilmiyoruz ama yaparız yani.
Onu da söyler misiniz arkadaşlar? Hiçbir şey bilmiyoruz.
Arkadaşlar söylemenize gerek yok. Ben biliyorum.
Ahmet biliyormuş arkadaşlar.
Yani Ahmet biliyordur tabii. Çünkü Ahmet videolar izliyor da.
Ben çok izlemiyorum. Kim kırıyor ya? Yok sen niye kırıyorsun?
Ya Ezgi öyle değildir. Heh böyle. Ev yapacağımızdan kırıyorum.
Ama ben bir aşağı katı yapıyorum da camları kim kırdı?
Siz niye dışarıdan yapıyorsunuz?
Ben dışarıdan yapıyorum.
Ben de dışarıdan yapıyorum.
Arkadaşlar şu an gördüğünüz ekran Doruk'un ekranı.
Sadece Doruk'un ekranı. Çünkü oradan çekiyoruz.
Bu arada Ezgi'ye reklam girdi. Onun sesi.
Yok benim değil, Ahmet'in.
He, Ahmet'e girmiş onun sesi. O yüzden aldırmanıza gerek yok.
Evet. Doruk bu arada merdiveni kırdı.
Ben kırmadım.
Kırdın dışarıdan biri yaptı.
Ya ben... He, merdiven kırılıyormuş. Burada merdiven olduğunu söylesenize.
Aha.
Ne oldu?
Arkadaşlar blok koydum, kumlar çıktı.
Burada ben bu merdiveni alamıyorum. Herhalde bak oldu bana bir tane. Bak.
Bak.
Bak. Evet. Çünkü ben alamıyorum merdiveni.
Şimdi şurada şu taraftaki kumlar.
Kırık ama ha tamam almışsın, güzel. Ben şunu bir elimden atayım. Ne aldım? Ha.
Arkadaşlar bu kopya değil, sadece evi tahtadan yapıyoruz.
Evet.
Evet.
Yani evi yapmak için uğraşıyoruz.
Evet. Ben kopya demeyeyim.
Arkadaşlar bir günlerde hayatta kalma oynayacağız.
Evet. İnşallah köy buluruz. Güzel bir şey var. Onu bulunca şanslı Ahmet böyle büyülü bir kas çıktı ama o normal Minecraft'ta. Arkadaşlar hani
Hı.
onu yüklerseniz onu arayın bayağı. Köyün yakınında oluyor bazen de uzağında olabilir. Çünkü tam olarak bilmiyorum nerede olduğunu. Ahmet bulmuştu bayağı bir.
Şuradan şey alayım da.
Böyle ben ikinci katın içini bitirdim. Ya alt katın merdiveni niye kırdınız?
Biz de alt katı bitirdik.
Blok koydum.
Buraya merdiven gelecek de bu böyle olmayacak ya.
Şuraya ben bir merdiven düşüyorum arkadaşlar.
Heh. Şöyle olmayacak.
Ahmet alma alma, ben boş boşuna ben döşedim.
Bu şöyle.
Arkadaşlar ev bence oldu bayağı güzel. Ben böyle şimdi
Bu böyle olmalı.
elmas yapmıştı Ahmet'le Doruk bir kereliğinde. Güzel yaptılar ama bayağı bir iyi oldu yapmaları böyle.
Heh, bu güzel bir şey oldu. Hı, burası açık kalacak. Şimdi yeri komple bundan yapacağız yeri. Ezgi'nin kullandığı tahtadan.
Allah. Böyle kırıp yerine aynı ama odundan koyuyorum arkadaşlar. Allah. Yapmıştım ben de bazen gözükmüyor, üzgünüm.
Çünkü Ezgi'ninki biraz bazen biraz donabiliyor.
Evet maalesef arkadaşlar. Yani beni <laughs> yanlışlıkla yapabiliyorum. Üzgünüm. Dur sen yapmışsın orayı. Ben zaman bunu açayım. Burada en alt kat
En alt katın şu kısımları kaldı. Çok yaşa Ahmet.
çok yaşa Ahmet.
Şey değil. Yani teşekkür ederim. Hep beraber.
Hep beraber. Ben bu arada senin göğüslüğü aldım. Yok bu daha güçlü. Ama aslında o sadece karakterimin kostümü arkadaşlar. Hiç gerçek sanmayın. Arkadaşlar yani cam bildiğin odundan yaptık. Yatak koyacağız mı buraya arkadaş?
Tamam, burası olmuş. Yatak koy.
Arkadaşlar ben vallahi çok fazla düşeceğim. Bu emek için bir like, bir abone. Çok görmeyin bunları arkadaşlar.
Şuraya da bir tane koy. Niye aynı yatağa koymuyorsun?
3 yatak koyamadım Ezgi, özür dilerim.
Şuraya koy.
Yatak koydum.
Arkadaşlar video bitti.
Şuraya koy.
Yani bir...
Bir dahaki bölümün gelmesini istiyorsanız 10.000 like bekliyoruz bu videoya.
Evet, şimdi bir dakika videoyu kapatmadan şöyle bir etrafı göstereyim.
Cam kırılmış.
Evimizin etrafını bir göstereyim. Şöyle birkaç tur döneyim. Şöyle. Yani görüyor musunuz bilmiyorum da. Şöyle göstereyim.